Düşünsene, oğlumla maça gideceğiz.
Hı.
Doğuştan fanatik olacak benim oğlum. Fenerbahçe kanı dolaşacak damarlarında. Hmm.
Yazık çocuğa. Doğuştan hatalı seçim yapmış olacak.
Aman çok komik. Bugüne bugün Sevil'i bile yendik oğlum. Sarı lacivert farkını koyduk ortaya.
Aman çok önemli.
Önemli tabii. Oğlumu Fenerbahçe marşıyla sallayacağım böyle. La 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 la. La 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 la.
Ama bu, bu imkansız. Deliriyorum galiba. Kötü bir kabus olmalı bu. Nasıl yani? Bu, bu imkansız. Aklımı yitiriyorum galiba.
Ne oldu, neyin var?
Yağmur?
Evet.
Yağmur?
Of efendim Emre.
Emre deme bana! Emre deme!
Delirdin galiba. Ne diyeyim? Hüseyin mi diyeyim yani?
Olamaz. Bunun bir açıklaması olmalı.
Vay canına. Neler oluyor bana? Ah! Burada ne işim var benim?
Hakan, iyi misin?
Neler oluyor? Volkan abi ne işim var benim burada?
Volkan abi mi? Hakan iyi misin sen? Neler diyorsun?
Bu olmuş olabilir mi?
Ne?
Evet, sanırım oldu. O kadar çok istedim ki oldu. Yaşasın, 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 yaşasın.
Hakan, Hakan, A- A- Hakan.
Hey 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 hey. Hey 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 hey.
Hakan, Hakan kendine gel. Sinirleri iyice bozuldu garibim.
Of. Ya. Of. Yok yok delirmiş olmalıyım. Gözümü kapatıp açacağım. Her şey normale dönecek. Benim ne işim var Emre'nin vücudunda? Of. Of. Olamaz. Nasıl bir kabus bu böyle ya? Of. Hayır.